Babası bir dakika. Ha, deprem oluyor şerefsiz. Deprem oluyor. Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu karasana. Çizer çıksınlar. Evet evet deprem oluyor. Korkma korkma, bu bina sağlam.
İyi de akıtıyor ha.
Şöyle bir yıkayalım. İyi ki şiddetini arttırmadı var ya, ben ondan korktum. Bu.
Şeyden elettirme dediğim şu yıkamada.
He.
Deniz kumu değil. Bolu'dan getir. Bolu'dan, Düzce'den.
Zaten deniz kumu kalktı piyasadan abi.
Aynen. Bolu. Ya üç bin lira, dört bin lira. Isınamıyor abi, evin içi buz gibi.
Allah Allah.
Bir tane oğlum dedim bir saat yapıyorlar dedim. Ne gaz geliyor ne bir şey geliyor.
He.
Dedi ki onlar dedi bize özel ayarlattırıyorlar ki. Normalde bir eve dedi yirmi bir bar gaz girmesi lazım.
Evet.
Yani onun yarısı kadar da, üçte biri kadar da hava girmesi gerekiyor dedi. Bize tam tersini ayarlattırıyorlar. Hava giriyor, gaz girmiyor. Bu sefer de kombi havadan şişiyor dedi. Tamam mı? Ne yapmam lazım dedim. O saatten ayarlan dedi. İyi gel ayarla dedim.
Allah Allah.
Bak şimdi. Geldi abi saati söktü. Bir tane dedi ki bak altmış Lavaboyu kuracak mı?
Kurarsa kurar, kuramazsa kuramaz.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Duayı bilmiyorum. Ben sana çektim. Bir de senin oğlan biraz panik iç.
Sana dedim ki sat o arabayı. O araba senin başına bela olacak usta. Merak etme. Yapıyor.
Neyse şimdi askere gidecek ya. Bir tane oğlu var. İnternet üzerinde buna küfür yaşamıyor ama şey yapmıyor.
Ya kardeş zaten biz onun kötülüğünü istemiyoruz.
İstemiyor, onu biliyoruz.
Her zaman iyiliğini istiyoruz. Ama yani...
Çekeceğim var mı? Çekiyorum işte. Başka bir şey yok. Zor.
Yanımızda çalışıyordu. Lan gel şu işi, hadi git de kal bakayım. Şimdi bir tane dayısının oğlu gitti. Jandarma oldu. altmış yetmiş bin.
Basmadım daha.
Ne bak ha, kombiyi temizliyor. Söktü, temizledi, bakım yapıyor. Söyledim, buraya çekmemişler sana. Buraya çekmemişler. Saat beşe çek.
Baba.
Tamam.
Oradan bir sıcak suyu açar mısın?
Şeyler tabii mis gibi oldu.
Geliyor musun?
Hiçbir yok mu? Burada kapı yok ki. Sabah sabah şey yaparken.
Ben bir şey demedim. Duy, duymadan konuşuyorsun. İçinden konuştum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anladın?
Bu nerede? Yeni kot paltolar gelmiştir. Özgür Tekstil Sinirli. Nerede numara buluyorlar bana böyle şey yapıyorlar?
Ya ben patron olurum. Buna
Kara palton.